Danışmanım Profesör Doktor Nursan Çınar ile birlikte yürüttüğümüz otizm spektrum bozukluğu olan çocuğa sahip annelerin çocukları ile ilgili hastane deneyimleri, hemşirelerden beklentileri ve farklılıklara duyarlı hastane ortamı hakkındaki görüşleri niteliksel bir çalışma başlıklı doktora tez projemiz 1002A Hızlı Destek Modülü kapsamında TÜBİTAK tarafından desteklenmeye hak kazandı. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuğa sahip annelerin çocukları ile ilgili deneyimlerini ve hemşirelerden beklentilerini belirlemek ve farklılıklara duyarlı hastane ortamı hakkındaki görüşlerini almak. OSB'li çocuklarımızın sağlık hizmetlerini kullanma olasılıkları OSB'li olmayan çocuklara göre daha yüksek oranda ve hastanelerin genel itibariyle aydınlık ve gürültülü olması, işte tanınmayan birçok kişi varlığı, insanların hızlı hareket etmesi ve uzun bekleme sürelerini düşündüğümüzde OSB'li çocuklarımız için aşırı duyusal bir yük oluşturuyor. OSB'li çocukların yaygınlığındaki artış ve yüksek tıbbi komorbidite oranlarını da baz aldığımızda onların tıbbi ihtiyaçlarını karşılamak giderek daha önemli hale gelmiş durumda. Biz de OSB'li çocuklarla ilgili bilgi sağlama noktasında benzersiz bir konumda olan annelerle yaptığımız nitel görüşmeler sonucunda daha kaliteli ve konforlu sağlık bakım hizmeti almalarına katkı sunacağını düşünmekteyiz. Hemşireler hasta alımı sürecinde çocuk hakkında bilgi toplayan ve en çok doğrudan hastanelerde hastalarla vakit geçiren kilit sağlık hizmeti uygulayıcıları. Hemşireler OSB'li çocuklara sağladıkları bakımda öncesinde bu kendilerinden beklentiler noktasında bilgi sahibi oldukları takdirde daha iyi bir bakım sunma fırsatı yakalayabilecekler, sağlayabilecekler. OSB'li çocukların hastane ortamında sağlık hizmeti alımı noktasında yaşadığı zorlukları düşündüğümüzde bu proje hem ülkemiz hem de dünyada aslında otizmli çocukların daha iyi sağlık hizmeti almasına katkı sunacağını düşünmekteyiz.